Herkese merhaba. Bugün sizlerle okul öncesi fen eğitimine bambaşka bir açıdan bakacağız. Yani o sıkıcı ezberleri bir kenara bırakıp her çocuğun içindeki o doğal, o meraklı kaşifi nasıl harekete geçirebiliriz? İşte bu konunun derinliklerine ineceğiz.
Peki, en temel soruyla başlayalım mı? Her çocuk gerçekten bir kaşif olarak mı doğar? Bu sorunun cevabı aslında çocukların o doğuştan gelen, o inanılmaz merak duygusunda saklı. Ve inanın, bütün yolculuğumuzun başlangıç noktası da tam olarak burası. Evet, ilk durağımız doğuştan kaşif. Burada çocukların nasıl doğuştan birer bilim insanı olduğu fikrine ve ilk deneyimlerinin bu muhteşem potansiyeli nasıl şekillendirdiğine bakacağız.
Şimdi bu konudaki anlayışımızın zamanla nasıl değiştiğine bir bakalım. Bu gerçekten çok ilginç. Bakın, geleneksel yaklaşımda öğretmen adeta bir otorite, değil mi? Bilim de sanki çoktan keşfedilmiş hazır bir bilgi paketi gibi sunuluyor. Ama çağdaş yaklaşım ne diyor? Hayır, öğretmen bir rehberdir, bilim ise durağan bir şey değil, aktif bir keşfetme sürecidir.
Yani aslında bütün olayı özetleyen cümle bu. Bilim, ezberlenecek bir bilgi koleksiyonu değil, hayır, tam tersi, aktif, canlı bir keşif süreci. Asıl değerli olan şey sonuç değil, o keşfetme yolculuğunun ta kendisi.
Peki, ikinci bölümümüze geldik. Görevimiz sadece gerçek bilgileri aktarmaktan çok daha fazlası. Peki neden? Çünkü bu yaklaşım sadece bilimle ilgili değil. Keşfe dayalı öğrenmenin bir çocuğun tüm gelişimini nasıl derinden etkilediğini şimdi göreceğiz. Bu yaklaşımın faydaları gerçekten de saymakla bitmiyor. Bakın, sadece beyin gelişimi değil, bilişsel, sosyal, duygusal, hatta fiziksel, yani tüm gelişim alanlarını destekliyor. Problem çözme ve eleştirel düşünme gibi hayat boyu gerekli olacak temel becerileri daha o yaşta inşa ediyor. Çocuklara o en değerli şeyi, yani soru sormayı ve araştırmayı öğretiyor. İşin ucu çevre bilincinden tutun da günlük yaşamda kendini koruma becerilerine kadar gidiyor. Bu aslında hayata hazırlığın ta kendisi. Ve işte en önemli faydalarından biri de tam olarak bu. Düşünün bir, 4 yaşındaki bir çocuğa buharlaşma gibi soyut bir kavramı nasıl anlatabilirsiniz ki? Anlatamazsınız. Ama planlı bir etkinlikle, mesela güneşe bir kap su koyup onun zamanla nasıl yok olduğunu gözlemlemesini sağlarsanız, işte o zaman o soyut fikir bir anda somutlaşır. Çocuk bunu beş duyusuyla deneyimleyerek öğrenir. Peki çocuklar bunu nasıl yapıyor? İşte şimdi konunun en heyecanlı yerine, tam kalbine geliyoruz. Küçük bilim insanının alet çantası. Bu bölümde her çocuğun dünyayı keşfederken kullandığı o doğal becerilere yakından bakacağız.
Peki bu alet çantasında ne var? İşte biz bunlara bilimsel süreç becerileri diyoruz. Adı kulağa biraz akademik gelebilir ama aslında çok basit. Bunlar çocukların yeni bilgi üretmek, problemler hakkında kafa yormak ve sonuçlar çıkarmak için kullandıkları doğal düşünme becerileri.
Şimdi bu temel alet çantasına bir bakalım. Bunlar aslında çocukların her gün oyun oynarken yaptığı şeyler. İlk adım gözlem. Bu sadece bakmak değil, beş duyuyla hissetmek, koklamak, dinlemek. Sonra karşılaştırma geliyor. Yani bu daha büyük, bu daha küçük gibi benzerlikleri ve farklılıkları bulmak. Üçüncüsü sınıflandırma. Oyuncaklarını renklerine göre ayırmak gibi, yani gruplamak. Ve ölçme. Bu da kim daha uzun diye sormak kadar basit bir şey olabilir.
Gözlem üzerinde bir an durmak istiyorum çünkü bu her şeyin temeli. Gözlem dediğimiz şey pasif bir şekilde bakmak değil, tam tersine aktif bir zihinsel faaliyet. Detayları fark etmek, bağlantılar kurmak ve o ilk acaba neden böyle sorusunu ateşlemek demek.
Temel aletleri anladıysak şimdi bir üst seviyeye çıkalım. Sırada tahmin var. Tahmin, eldeki verileri veya geçmiş deneyimleri kullanarak bir sonraki adımda ne olacağına dair bilinçli bir öngörüde bulunmak demek. Yani bu taşı suya atarsam batar mı, yüzer mi diye düşünmek gibi. Ve bu basit eylemin ne kadar önemli olduğunu şu söz çok güzel özetliyor. Tahmin etme, bilim yapmanın temelini oluşturur. Yani bildiklerimizden yola çıkarak bir sonraki adımı kestirmeye çalışmak, işte bu bilimsel düşüncenin ta kendisi.
Alet çantamız giderek zenginleşiyor. Bakın daha gelişmiş araçlar da var. Mesela yorumlama, yani çıkan sonuçlardan bir anlam çıkarmak, hipotez kurma, yani acaba bu bitkiyi güneşe koyarsam daha mı hızlı büyür gibi test edilebilir bir soru sormak, sonra değişkenleri belirleme geliyor, yani sonucun neyin etkileyebileceğini fark etmek, güneş, su, toprak ve tabii ki en sonunda deney yapma, o hipotezi kontrollü bir şekilde test etmek. Yani kendi fikirlerini bizzat deniyorlar.
Tamam, çocuğun harika bir alet çantası var. Peki bu çantayı etkili bir şekilde kullanmayı öğrenmesine kim yardım edecek? İşte bu da bizi dördüncü bölümümüze, yani rehberin, eğitimcinin o kritik rolüne getiriyor. Günümüz eğitimcisinin tek bir rolü yok, adeta dört farklı şapkası var. Birincisi kolaylaştırıcı. Her çocuğun kendi hızında keşif yapabileceği o zengin ortamı yaratan kişi. İkincisi, değişim temsilcisi. Çocukların kendi zekalarını ve potansiyellerini fark etmelerini sağlayan kişi. Üçüncüsü, danışman. Emir vermek yerine destek olan, yol gösteren. Ve belki de en önemlisi rol model. Öğrenmeye karşı kendi coşkusunu ve merakını çocuğa yansıtan kişi.
Ve aslında bütün bu rollerin özeti bu cümlede saklı. Eğitimcinin görevi her şeye cevap vermek değil, tam tersine soruları teşvik etmek ve o cevapları çocukla birlikte aramak. Yani bir çocuk yapraklar neden yeşil diye sorduğunda bilmiyorum, hadi birlikte araştıralım demek. İşte bu bir keşif ortaklığıdır.
Ve geldik son bölüme, oyundan hayata giden yol. Şimdi bütün bu parçaları birleştireceğiz ve bu erken dönemdeki oyun dolu keşiflerin ömür boyu sürecek becerilere nasıl dönüştüğünü göreceğiz. İşte belki de bütün bu anlatının en temel çıkarımı bu. Biz çocuklara sadece bilginin ne olduğunu vermiyoruz. Ondan çok daha değerli bir şey veriyoruz. Bilgiye nasıl ulaşacaklarını öğretiyoruz. Yani onlara balık vermiyoruz, balık tutmayı öğretiyoruz. Ve aslında her şey bu iki kelimelik ama çok güçlü felsefede özetleniyor. Yaparım, öğrenirim. Çünkü gerçek ve kalıcı öğrenme sadece dinleyerek ya da okuyarak değil, bizzat yaparak, deneyimleyerek, o işin içine girerek olur.
O halde sizi bu son soruyla baş başa bırakalım. Hayatınızdaki bir çocuğun bir sonraki neden sorusunda ona sadece cevap veren kişi olmak yerine onunla birlikte keşfe çıkan bir rehber olabilir misiniz?